Merhaba arkadaşlar, ben Goril Faruk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Gamze Karta var, hoş geldin.
Kaç olduk?
Her zamanki gibi biz beraber yine video çekiyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bir kat vs 100 kat challenge yapıyoruz. Yani bu ne oluyor? Önümüze iki tane tabak gelecek. Birisinde bir katı, birisinde 100 katı bir yemek olacak. Yani bu pizza da olabilir, patates de olabilir, hamburger de olabilir. Fazla uzatmadan biz ilk yemeğimize geçelim. Şimdi ilk olarak önümüze iki tane kart gelecek.
3, 2, 1, kayıt.
Bir kat, bir kat, bir kat gelsin ne olur.
Hayır ya.
Oley! Bir kat.
Bana 100 kat geldi arkadaşlar.
100 kat yiyeceksin.
Yani şimdi gelecek yemeğin 100 katı gelecek. Ona da bir katı gelecek ya.
Şimdiden 10.000 TL'mi hazırla bence.
Ben eğer Goril Faruk'sam bunu yerim. Hadi sıradaki yemek gelsin. Bir şey söyleyeceğim ya ben.
Aşırı güzel görünüyor ve bir kat pizza. Aç gelmişim. İyi ki de aç gelmişim.
Ya ben de açım da arkadaşlar, bir sürü yemek var ya.
Ben bunu yerim. Çok rahat yerim.
İçecek alamıyor muyuz?
Sıcacık. Evet, yanına insan kola da gelir.
Yalnız çok iyiymiş ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Pizza aşırı güzel.
Çok kötü ama.
Bayağı iyi.
Ama izleyenlerin canı çekiyor.
Arkadaşlar eğer siz de şu an açsanız kendinize bir yemek söyleyin ve video öyle izleyin.
Buyurun. Ben söylerim.
Çok güzel.
Gol hepsini yiyebilecek misin?
Hepsini yiyeceğim.
Ben böyle rahat rahat yiyorum.
İçinden geçeceğim.
Çünkü zaten goril onları bence yiyemeyecek.
Ama daha sırada bir ton şey var ha. Dikkat et.
Ben hepsini yerim. Hiç, hiç, hiç acımayacağım.
Daha bu ilk oyunumuz. Bir sürü oyun oynayacağız ve ilkini belki yiyebilir ama bir yerde tıkanacaksın.
Sana bir söyleyeyim mi? Sana hepsi bir gelse bile sen doyacaksın zaten.
Evet, bu arada bana hepsi bir bile gelse bir sürü oyun oynayacağımız için
Yani bundan 3 dilim yese zaten doyacak.
sana yardım etsem mi acaba bir dilim?
Emin misin?
Bir saniye. Dur.
Sen tadını sevdin.
Ben tadını sevdim ama şimdi sana yardım edersem diğer şeyi yiyemem diye bir de 100 kat gelir falan.
Ama olayı da burada zaten. Tadı güzel şeylerden de az deyince aslında az almanın da bir kötü yanı var.
Ama şu an bana bunun az gelmesini üzüldüm. Çok güzel.
Ah. İçeceğim de geldi.
Ben bitirdim. Hadi bana bir tane ver hadi. Hadi ver tamam.
Vereyim mi? Vereyim mi arkadaşlar?
Bir tane ver ya.
Yorumlarda belirtin. Şu an hissediyorum. Ver yazdınız. O yüzden veriyorum.
Canım çekti ama. Ama en yanlışını verdim. Neyse.
Acıktın mı abla?
Ben acım.
Acım. Açım da değil, acım.
Böyle videoları seviyorum. İyi ki beni çağırdı.
Böyle videolara hepsini çağırıyorum ki seni de kilo aldıracağım. Artık sen de yemek videoları çekmek kolaylaşsın diye.
Bildiğiniz beni yetiştiriyor yanında, farkında mısınız? Yakında ben de böyle bir goril olacağım.
Arkadaşlar taktiğim tamamen bu.
Gamze goril.
Goril Gamze.
Goril Gamze.
Faruk Karta. <laughs>
Ben seni kartı yapacağım olsun, evet.
Arkadaşlar bir ara bir challenge yapalım. Kaybeden, mesela ben kaybedersem oha!
Soyadını değiştirsin. Evet, hem de YouTube'daki soyadını.
<laughs> Ben kanal adından bahsediyorum.
Tamam işte, kanalın adını Faruk Kart yapacağız.
Ben Faruk Karta yapacağım. Eğer sen yenilirsen sen Goril Gamze yapacaksın. Bir günlüğüne ama.
Goril Gamze. Bir günlüğüne yapabiliriz bence.
<laughs> Tamam. Eğer bunu istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Ya ne çabuk yedin hepsini ya. İki burada yemek yemeye çalışıyor.
Bizden
Ben daha ikinciyi yiyorum, bitirmiş.
arkadaşlar prodüksiyon çalışıyor. Pizzayı kendileri yapmış. Bayağı iyi.
El yapımı pizza bakar mısınız? Bir de bol malzemeler.
Evet. <laughs>
Ben bunu yemek zorunda değilim zaten. Yemiyorum.
Hayır yiyeceksin.
Hayır.
O tabağına ne koyarsan onu bitirmek zorundasın.
Hayır, ben zaten biri bitirmiştim, sana yardım diye öyle bir tane aldım. Öyle, öyle.
Arkadaşlar çenem vardı. Mızıkçılık yapıyor. Son bir tane dilimim kaldı bunu yedikten sonra.
Bence 1-0. Bence onu o sonda Tıkanacaksın, onu yiyemeyeceksin.
Yiyeceğim, bir sürü yemek var daha. Sus.
Daha çok yemek gelecek. Bence bak bunu da bırak, yeme. Gerçi bırakır mı?
O 10.000 lira benim olacak.
Hepsini yemiş yani. Son bir taneyi bırakmaz. Niye konuşuyorsun?
Eğer burada bırakacaksam o kadar yediğimin anlamı ne ki?
O zaman bir kere öyle yap, yeme ya. Ben olsam yemezdim. Çok gördüm, yemezdim. Bir puan kaybet. Ne olmuş yani?
Ben goril Faruk'um, asla kaybetmem.
10.000 TL için yaptıklarına bakar mısın? Hadi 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 ye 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 ye. Yine sana 100 kat gelecek ve ikinci de yiyemeyecek arkadaşlar. Hazır.
Hayır ya. Bak sana 100 kat gelirse kesin böyle minnacık bir şey gelecek, onu da yiyeceksin ya.
Yiyemeyecek. Ay, bana 100 kat gelirse böyle sıvı bir şey olursa içerim ben onu. Bir şekilde içerim. Bitirdin mi gerçekten?
Bitirdim.
1-1 arkadaşlar şu anda durum.
Evet.
Yine zarf seçeceğiz. O 100 kat geldi.
O 1-1 evet. Hadi sıradaki yemeğe geçelim.
Katlarımız geliyor. Bak bir almam lazım.
3, 2, 1.
Atıyorum.
Bir dakika.
Oha ya. Tam 101. 101 tane yiyeceksin.
Sen gorilsin Allah'ım. Allah yüzüme bakıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir şekilde ben bu yarışmayı kazanacağım. Normalde 100 kat tabii ki de kazanamam. Ama bana hep bir geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an kağıtları Mehmet abi atıyor. Büyük ihtimal Gamze ablaya bir gelecek şekilde atıyor.
Hayır ya.
Ben bunda bir şike seziyorum.
Hayır. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım. Seçtim. Rastgele seçtim.
Vallahi de.
Vallahi rastgele seçtim.
Billahi de.
Yemin ederim rastgele seçtim. 50 kere izle bak videoyu otur.
Tamam.
Gerçekten. Hakkını yiyorsun şu an.
Gelsin ya. Of.
Kanka çok kanka çok.
Ya ne geldi? Oha! Ya oha ya!
Ben kruvasan sevmem.
Ben de sevmiyorum.
Nefret ederim hatta, en nefret ettiğim şey kruvasan çünkü ben şekerli şeyler sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum ki ya.
Şekerli ekmek mi olur?
Bir de olan paketini açmamış.
Allah'tan.
Nasıl prodüksiyon ya?
İyi ki bir tane geldi.
İyi ki paketini açmamış çünkü bitiremeyeceğim zaten.
O zaman ben hiç başlama.
Bir tane yiyeyim ya.
Bence başlama.
Bir tane yiyeyim. Sen de yememek için var ya.
Ben puanı alacağım. Hiç sevmiyorum ya.
Ya bu ne ya? Bak tatsız tutsuz bir poğaça düşün. Onun içine çikolata koymuşlar.
Evet ya.
Hiçbir şeyli çikolata yiyorum.
Bir de çikolata ne çikolatası Allah bilir.
Çikolatalı hiçbir şey.
Kesin kötü bir şeydir. Kalitesizdir yani.
Abi bu çok kötü ya. Bunu gerçekten yorumlarda belirtin. Bu kruvasan seven var mı?
Tüm kruvasanların içine aynı çikolatayı mı koyuyorlar? Hepsindeki çikolata farklı mı?
Yoksa her çikolataya aynı kruvasanı mı koyuyorlar?
Hepsi aynı.
Peki hepsinin hamuru aynı mı? Hepsi farklı yerde üretiliyor. Nasıl aynı tadı verebiliyorlar?
Ne kadar sorguladınız be.
Evet ya, ne sorguladık ya.
Çünkü sevmiyoruz ya, sevmiyoruz.
Ama bitirecek.
Bitir artık onu sen.
Ha bitirmezsen puan alamazsın.
Ha bitireceğim tabii ki de ve sevmeye sevmeye bitireceğim.
Ben bunu bitiremem bu arada.
Hiç sevmiyorum gerçekten. Kruvasan seven var mı? Allah için yorumlara yazsın.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya 10 tane çikolatalı ekmek koysan onları yerim, bunu yemiyorum.
Evet, çikolatalı ekmek. Sadece çikolatalı ekmek yapın. Niye bu ekmek şekerli ya?
Yok ya, ben yemiyorum. Ben gerçekten bu arada hiç sevmiyorum onu.
Yemediysen ben o zaman tamam. Pes ettin mi?
Sen yersen puan alırsın, yemezsen puan alamazsın.
Hayır. Hayır. Sen pes ettin.
Puanı alman için
Ya.
Senin tamamını yemen gerekiyor.
yemen lazım. Tamamını yersen puanını alırsın. Evet, o da yiyemeyecek büyük ihtimal. Bak sen onu ye, doyacaksın zaten.
Ben diğer şeyleri nasıl yiyeceğim bunu yiyince? Midem bulandı. Çok şekerli ya.
Evet bu arada ya. Ha pizza yiyince midem bulanmadı o kadar.
İğrenç bir şey yedik ya.
Bunu yiyince bulandı aynen.
Çok kötü şeyler gelecek daha kesin.
Aa, Melisa Karta yazdı bak. Arkadaşlar bana Melisa Karta diye birisi yazdı. <laughs>
Melisa'cığım seni buradan öpüyorum aşkım.
Her yerde Karta soy ismini görmeye başladım. Yeter artık. Yakında ben de Faruk Karta olacağım.
Bu arada Gorilin Meleği diye hesap gördüm.
Ne?
Gorilin Meleği.
Harbi mi?
Evet, fan hesapları var.
Yazıyorlar mı? Benim fan hesaplarım size yazıyor, sizin fan hesaplarınız bana yazıyor.
Ama çok güzel isimleri. Gorilin Meleği.
<laughs>
Gorilin kıkişkosu. Gorilin İstiyorsa.
<laughs> En azından abla soyadlarını en azından onların. Anladın mı? Direkt onlar bak. Ben kaç tane gördüm? Fatma Karta, Melis Karta, işte Zeynep Karta, Eylül Karta.
Evet, bir sürü Karta var biliyor musun? Ve normalde Karta soyadında gerçekten Türkiye'de kimse yoktu. Şu an akrabalarıma yazık, isimlerini alamıyorlar. O kadar çok Karta diye hesap açıldı ki akrabalarım hesaplarını alamıyor.
Nasıl alamıyorlar? Ha, Instagram'dan alamıyorlar.
Her yerden.
<laughs> Ulan ya.
Bırakın şu Karta soyadlarını.
<laughs> O zaman geçiyoruz sıradakine.
Bitti.
Arkadaşlar ben bunu yiyemedim.
Bir dakika, kaç şu anda?
2-1.
2-1.
Evet.
Öndeyim, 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 Allah'ım öndeyim.
Ben yiyemedim yani, bunu da yiyemem arkadaşlar ya. Gamze abla yedi.
Yeme yani.
Sıradaki yemeğe geçelim.
3, 2, 1.
Ya ilk sen aldın.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
İlk sen aldın. Gördüm. Ama niye böyle oluyor? Gel tamam değişelim ya.
Ben şerefimle bu oyunu kazanacağım.
Ama niye hep gerçekten ona 100 kat geliyor?
Ben hile olmadan bu oyunu kazanacağım.
Üzüldüm, bir şey olmaz. Zaten bir tane öndeydim aslında ama
Ya umarım böyle aşırı şekerli, yağlı şeyler gelmez.
umarım tuzlu bir şey gelir. Bir tane ama olsun.
Ben tuzlu. Ne gelebilir ki?
Tuzlu bir şeyler olsun.
Kraker mi?
Kraker olur, poğaça olur ya da yaş pasta, yaş pasta.
Oo. Ben aklıma ne geldi? Küçükken ne yapıyordum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Bunu sen de yapıyorsun bak. Bu videoyu izliyorsan sen de yapıyorsun. Hatta şu an yapıyorsun bile olabilirsin. Ne yapıyorsun biliyor musun?
<laughs> Yapıyorsun bile olabilirsin.
Yapıyor bile olabilirsin. Krakeri paketi var ya ama büyükler bak, büyükler.
Tamam. Tamam.
Onu böyle hepsini aynı anda alıp
Buyurun o zaman.
Hayır! Hepsini yiyor muydun? Aa, çubuk kraker.
hepsini ağzıma tıkıyordum.
Ben de yapıyordum, yemin ederim.
Nasıl yapıyordum biliyor musun? Bak.
Krakerin hepsini böyle ikiye bölüp de yiyordum.
Bak şöyle yapıyordum bak bak. Bak şöyle yapıyordum bak. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bak arkadaşlar şöyle yapıyordum bakın.
Ve sen... Adam sizin için neler yapıyor. Kanalıma abone ol, video like atın arkadaşlar. Dikkat et. Boğulacak ya.
Bu puanı almam lazım arkadaşlar.
Ben bitirdim ya.
Ya bu ne hocam? Bu haksızlık ya.
Haksızlık değil ya. Kağıt geliyor önümüze. Seçiyoruz. Sen de bir kere biri seç.
Ya.
Sen küçükken de böyle şanssız mıydın? Gerçekten. <laughs> O yüzden böyle olmuş arkadaşlar. Küçükken de sürekli böyle oyunlarda demek ki çok yemiş, çok yemiş.
Ben küçükken ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Gerçek bu arada ateşin içine düşmüşüm.
Ateşin içine.
Balkondan ateşin içine düşmüşüm.
Şaka yapıyorsun. İz var mı vücudunda?
Vallahi. Yok o zaman ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Köydeyken evin böyle köy evlerini bilirsiniz. Birinci katta bile balkon olur, böyle yükseklik olur, tamam mı? Böyle annem beni bırakmış oraya, ben gitmişim Tarzan gibi o balkonun tepesine çıkmışım. Aşağıda da mangal yapıyorlarmış, közün içine atlamışım.
Ay çok şükür bir şey olmamış. Ben de yandım biliyor musunuz? Gerçekten ben de pilav mı ne bir şey var böyle sulu bir şey. Pilavın daha suyu üstünde. Onu yanlışlıkla üstüme dökmüştüm böyle 5-6 yaşındayken. Ve ben çok küçükken döktüm. Çok acımıştı ya, ağlamıştım.
Ben 2 yaşındaydım o zaman. <laughs>
Beni böyle hoca hoca bir yere götürdüler. Böyle değişik değişik şeyler sürmüşlerdi. Hiç kalmadı. Hadi ye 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 ye.
Bu böyle bitmeyecek.
Çok sohbet ettik. Ye biraz daha.
Çok yakar, çok.
Ben taktik yapayım, onu konuşturayım, yiyemesin. Hadi anlat, çocukken başka neler yaptın? Senin çocukluğun nasıl geçti? Sence mutlu bir çocukluğun var mıydı? Ağzı dolu, nasıl anlatacak?
Ben
Tekrar.
Küçükken sen mutlu bir çocuk muydun?
çok mutluydum ama okula başladığım anda benim bir anda hayat enerjim düştü. O yüzden okulu sevmiyorum.
Ben çok mutluydum ama okula başladığım anda benim bir anda hayat enerjim düştü. O yüzden okulu sevmiyorum.
Okulu sevmiyor musun? Arkadaşlarını mı sevmiyordun? Zorbalık mı yapıyorlardı? Sana şişko mu diyorlardı? Ne yapıyorlardı? Niye gorile hep böyle şişkoymuş gibi davranıyorlar? Şişko değil, kaslı arkadaşlar.
Ama biraz şişko var.
Kendini de ye!
Bu arada bitirdi falan o. Hadi 3 gibi kayıt.
Ayağınızı denk alın. Gorile böyle bir şey yazamazsınız. Bu arada bitirdi. Şaka yapıyorsun. Ben şişko değil derken adam seni övüyorum şurada. Şişko değil diyorum. Yemiyor diyorum. Yemiyor. Çok yemiyor diyorum.
Şişko değilim ama bu videodan sonra şişko olacağım.
Niye yiyorsun ya?
Arkadaşlar ben var ya bu tarz videolar yüzünden hep kilo alıyorum ya.
Hep bu tarz videolar yüzünden. Yoksa normalde yemiyor gerçekten. Benim vlogumda oturduk, iki tane yemek söylemişti.
Yo
Nereye gitsek iki yemek söylüyor.
yalan. 3.
Şikayet ediyorum size.
Yalan bu arada 3.
Evet, 3 yemek söylüyor.
<laughs>
Hatta önce tatlı söylüyor, sonra yemek söylüyor arkadaşlar. Ve bitirdin. Şu an kaç kaç? 3-2.
3-2.
Hala geridesin. Yeneceğim.
Sana 100 tane gelsin o zaman göreceğim. Sıradaki yemekte görüşürüz.
Allah'ım ne olur öyle bir şey olmasın. Ve Allah'ım ne olur.
Evet. Ben bu sefer 1 çekmek istiyorum.
İlk ben seçeceğim. İlk ben seçeceğim. Tamam sen seç, sonra hileci diyorsun.
Tamam seç.
Sus ya. Hayır! Hayır! Ben yiyemem.
Tamam arkadaşlar şimdiden 3 3 3 oldu.
Bu arada arkadan müdahale etmek zorundayım. Hile var.
Ne hilesi?
Nasıl hile var?
Kağıda baktı.
Baktın mı?
Nasıl yani? Kaplıydı kağıt.
Ama içindeki sıfırları gördün.
Baktın mı?
Öyle bir şey yok.
Bence yeniden yapalım.
Bir şey söyleyeceğim. Canı sağ olsun. Ben 100 tane de olsa yiyeceğimi düşünüyorum. Kendime de güveniyorum. Ben Gamze Karta'yım ya. Ben goril Gamze'yim, tamam mı? Yerim.
Sen gerçekten yiyebileceğini düşünüyor musun?
Yerim.
O zaman gelsin.
O zaman gelsin. Al işte ya. Ya bir şey söyleyeceğim.
En sevdiğim. İyi ki bu elde bana 100 geldi çünkü. Ama burada 100'den çok vardır. Sayarım bak.
100'den çok saysana.
Üşenmem sayarım.
Yoktur bu arada 100.
1, 2, 3, 4, 5.
1 hour later.
Evet 100'den çok var büyük.
11. Bak burası 11. Ben bunun yarısını yerim, hepsini yemem.
Yarısını da yemeyeceğiz.
100'den çok var. Yarısını yerim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben patatesi çok seviyorum ve çıtır patatesi daha çok seviyorum.
Sana ne koymuşlar orada? O ne ya?
<laughs> Bu ne ya?
Kocaman.
Harbiden patates ne?
O niye o kadar uzun? Ben yerim arkadaşlar. Sabaha kadar beni bekleyeceksiniz ama ben biraz yavaş yerim.
Ya patates güzel ya. Güzel bir patates.
Ben yavaş yiyorum.
Sabah kadar mı? Yalnız işimiz var. Buradan sonra bir yerlere daha gideceğiz. O yüzden biraz hızlı yemen lazım. Ya ben buna bana 100 gelmesi lazım diye. Ve yiyemiyorum arkadaşlar onun yüzünden. Bir tane alsam olur mu?
Hayır. Tamam ya.
Çıtır olanlar ha.
Bu arada bundan sonra biz gezmeye gidiyoruz. Instagram'lardan bakarsınız nereye gittiğimize. Belki story atarız.
Belki.
Atmayız büyük ihtimalle.
Aynen büyük ihtimal atmayız.
Belki atarız ama siz yine de bakın.
Ya of bunu yememiz ya benim yemem lazımdı bunu ya. Ben şu an çok üzgünüm.
Bir şey söyleyeceğim. Pes etsem berabere mi kalsak ya?
Bence pes et.
Bitmez gibi arkadaşlar.
Karnını çok doyurma, orada da yiyeceğiz çünkü.
Bilemedim şu anda.
Bence doyurma.
Niye yedim o zaman?
Ama şimdi 10.000 lira da var yani, bilemem. 10.000 lirayı da kazanabiliriz.
Zaten berabere olacağız. Sonuncuda ne gelirse gelsin yerim, kazanırım.
Arkadaşlar bu arada eğer pes ederse sonuncu final oluyor. Kim pes ederse yiyemezse o yeniliyor ve kazanan 10.000 lira alıyor.
Bir dakika. Şu an berabere oluruz. Eğer ki sana 100 kat gelirse sen büyük ihtimalle yiyemezsin.
Nereden biliyorsun?
Psikolojik destek yaparım. Bir şeyler yaparım.
Nereden biliyorsun?
Böyle arkadan sana iğrenç şeyler yaparım. Mideni bulandırırım. Bir şekilde ben kazanırım.
Nereden biliyorsun? Ya berabere biterse?
Hayır. Berabere biterse ne yapacağız?
<laughs> Biz İkinci bölümü çekeceğiz. Kim kazanırsa artık.
Ben bunu yemiyorum.
Yemiyor musun?
Ben bunu yemiyorum.
Aha 3'te 3 oldu arkadaşlar. Şu an berabereyiz.
Finale kaldık.
Eğer ben kazanırsam 10.000 lira vermiyorum. Sen veriyorsun.
Ben 10.000 TL vereceğim. Sen de vereceksin.
Evet ama sen kazanırsın.
Ben kazanırsam sana 10.000 TL vereceğim.
Ama öyle bir şey olmayacağı için zaten ben kazanacağım için yani.
O zaman son kez çekiyoruz. Ben hazırım.
Arkadaşlar bu sefer hile ve hurda olmaması adına kağıtlardan birini seçeceksiniz. Şu an arkamda saklıyorum.
Arkamda karıştırmadığını nereden bileyim almadığını?
Ben de yalan olmaz.
Gözlerine bakacağım.
Ben abi önde.
Ben 10.000 liralık adam mıyım?
Bir hile ver, bir hile ver be.
<laughs> Bunu başka bir videoda da söyledim bu arada.
Evet, seçin.
Bu.
Şu.
Hangisi ama yön belirleyin. Hı.
Kazandım. Kazandım. Berabereydik. Büyük ihtimalle ben kazandım.
Nereden biliyorsun? Belki yiyeceğim.
Zaten ben kazandım kesin. Bir tane yiyeceğim.
Belki yiyeceğim. Belki.
Sen de inşallah yiyemezsin.
Yersem berabere.
Yiyemez. İğrenç, midem bulanıyor. Bak şu an o kadar şey yedim ya. Midenin içinde neler var şu an. Midem diyor ki yeter diyor. Yeme diyor. Yeme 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 diyor.
100 yumurta içen bir adama nasıl midesini bulandıracaksın?
İnşallah yumurta gelir Allah'ım. Ne olur.
Hayır, o gelirse bu arada içmem.
Ne olur.
Sen içer misin bu arada?
Bir tane içerim.
İçme, hayatta içmezsin sen.
Bir tane 10.000 TL için içerim ya.
Sen var ya bıldırıcı yumurtasını bile içemezsin bu arada.
Ama 10.000 TL için.
Gelsin.
Gelsin hadi bakalım gelsin.
Güzel bir şey gelsin olur.
Ne olur yumurta gelmesin bak. Ne olur.
İnşallah yumurtadır çünkü ona 100 tane, bana bir tane, bana bir tane.
Hayır. Sen de içemeyeceksin. Sen de içemeyeceksin.
Bir tane de olsa çiğ yumurta içilir mi?
Sen geçen içemedin bir tane.
İçilmez ya.
Öyle hatırlıyorum.
İçilmez bu arada. Evet, içememiştim.
İçememişti değil mi? Bir ara denemişti sanki.
İğrenç ama gerçekten. Ben tam içecektim, baktım sen o kadar götürdün ki yani.
Biz yumurta içtik mi daha önce?
Kafana diktin yumurtayı ya.
Biz öyle bir şey yaptık mı gerçekten?
Yaptın, sen yaptın o yumurtayı öyle diktin ki gerçekten kafana kusacaktım.
Abi ya. Kaç tane içtim?
İzlerken kusacaktım. Çok içtim.
Abi ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Bu arada şöyle yapalım. Bu videoya eğer 100.000 like gelirse bu videonun serisinin devamında yumurta olsun bu kez.
Tamam ama içmek zorunda olsun.
Yiyeceklerden biri yumurta olsun ve 100 tane yumurta içeceksin.
Ben niye içeceğim? Belki sen içeceksin.
Belki bana gelirse ben içmem. Bilmiyorum, belki içerim.
<laughs> İçersin.
O zamana kadar çalışırım, içerim bir şekilde.
İçeceksin. Arkadaşlar eğer bunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Gözümü kapattım.
Sakın gözünü açma.
Açmayayım mı? Neden? Baktın mı sen? Sen baktın mı?
Evet.
Bak açıyorum.
Aç.
Bu ne oğlum?
100 katlı hamburger. Ve bana bir katlı hamburger. Tabii ki de yiyeceğim.
Ya.
Bence sen yeme.
Her katında ayrı ayrı köfte var arkadaşlar.
Her katında ayrı köfte varmış, yeme.
Her katında ayrı ayrı köfte var anladım da niye her katında ekmek var?
Aa, köfteleri de kaşarlı yapmışlar. Ya ne kadar güzel hazırlamışlar içeride.
Ya.
Burada hazırlandı arkadaşlar bunlar ve kaşarlı.
Ya ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Ben bunu çok güzel yiyeceğim. Ay acıkmış.
Ya ben bir dakika ısırmaya çalışacağım. Oğlum olmuyor lan.
Sanırım 10.000 TL kazandım. Yeme.
İkiye bölerek yiyebilirsin.
Bence yeme.
Şöyle deneyeceğim.
Yerinde olsam yemezdim.
Neden?
Yeme.
Ya ben şimdi bunu yerim de.
Yeme.
Biraz ye.
Ya 10.000 TL'lik adam mısın sen ya?
Lan ağzıma sığmıyor, sığmıyor bak. Oo! Oha.
Seve seve yiyorum.
Bu arada çok iyi. Prodüksiyon ekibi çok iyi çalışıyor.
Aşırı güzel değil mi?
Burada yapmış. Çok iyi olacak diye tadı.
Bayıldım.
Oğlum çok güzel lan. Bayağı iyi ha.
Aşırı güzel. Ya yeme ya. Ya niye güzel yaptınız ya?
<laughs>
Ben kazanacaktım. Senin yüzünden kazanamayacağım ya. Hayatımda yediğim en güzel hamburger.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Ya yeme bak, daha bir yerlere gideceğiz. Orada bir şeyler yiyeceksin. Yeme. Gözünü seveyim. Ne olur 10.000 TL için.
Mükemmel. 10.000 lirayı o 10.000 lirayı yemek işte o gideceğimiz yerde yemek yemek için harcayacağım zaten o yüzden.
Ben boşuna mı yiyorum sen yiyorsan?
Ben de yersem.
Ha?
Ben de yersem.
Bütün gün boş yemiş olacağız.
Ben bunu bitiririm.
Yani aslında ben bunu bitireceğim ya.
Ya bitirme ya. İğrenç görünüyor hamburger.
Oo.
Ay bir şey söyleyeceğim. Sanki bir şey var içinde. Kurda benziyor. Bak.
Sen de yiyorsun ama.
Bak. Ama benimkinde yok, onda var. Bak.
Benimkinde yok bu arada.
Belki de et eskidir bu arada.
Bu arada
Belki de kaç yıldır bu dolapta kalmıştır.
ben bu arada kurt yerim.
Kurt.
Ne olacak? Ha bu bir anımı anlatayım mı? Mideleri bulanabilir.
Hayır.
Ne oldu biliyor musun? <laughs> Anlatacağım.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar annem bir gün pirinç ayıklıyordu, tamam mı? Pirinç kurtlanmış mı ne? Kurtlarını ayırıp bardağa koyuyor, tamam mı?
Hayır. Yedin mi onu?
Sonra kurtlar ölmesin diye suyun içine atıyor, tamam mı? Sonra ben çok susuyorum. Dışarıdan futbol oynuyorum, tamam mı? Bu gerçek yani. Yemin ederim gerçek bu.
Yedin mi onu?
Sonra hiç bardağa bakmadan bardağı tezgahta görüp luk diye içiyorum, tamam mı? İçinde var ya 50 tane kurtçuk, 50 tane.
Ama iğrenç.
Sonra ağzıma bir tat geliyor, tamam mı? Anne bu ne diyorum, ağzıma kötü bir tat geldi. Annem öyle yapıyor. Faruk ne yaptın sen? Aynen böyle yaptı. Dedim ki ne oldu anne?
Şaka gibi.
Bana ne dedi biliyor musunuz? O bardağın içinde kurtlar vardı dedi. Onu duyar duymaz gittim tuvalete, bir kustum, bir kustum.
Kurtlar canlı mı çıktı?
Kurtlar canlı değildi abi. Suyun içine atınca zaten ölmüştü ama.
Ya kurtları öldürdün mü ya?
Suyun içinde ölmüşlerdi zaten.
Ya kurtları öldürmüş ya.
Peki bu hikayede sorun kurtların ölmesi mi?
Evet, yazık değil mi?
Sorun kurtların ölmesi mi?
Madem yemeyecektin, yeseydin neyse. Madem yemeyecektin hayvanları niye öldürdün?
Ama haberim yoktu. Haberim yoktu. Yani annem...
Belki hala yaşıyor olacaklardı.
Hayır, annem de niye tezgahın üstünde koymuş anasını satayım yani. Ben orada su sayınca içerim onu.
O kurtlar belki hala yaşıyor olacaklardı.
O gün
Belki çocukları olacaktı. Belki çoğalacaklardı, büyüyeceklerdi. Bir hayatları olacaktı. Engel oldun onlara. Yeme.
şu an yediğimiz köftede de et kullanıldı. O danayı yiyoruz şu an. Belki o dananın çocukları olacaktı.
Ya!
Evlenecekti, büyüyecekti, torunları olacaktı.
Ben yemeyeceğim ya. Vallahi midemi bulandırdım.
Gerçekten yemeyeceksin.
Ben yemiyorum. Hayır, iğrenç.
Vegan...
Bunu niye anlat?
<laughs> Arkadaşlar Gamze Kart artık vegan olmaya karar verdi.
Bilerek anlat. Bilerek anlat. Bilerek anlat. Yeme onu.
Ben yiyeceğim.
Benim midem bulandı. Ben bu kadar kurt muhabbetinin üstüne yemek yiyemem. <laughs> Siz de bence bir daha yemek yiyemeyeceksiniz. Kulaklarınızı kapatın da izleyin.
Ben de bitiremeyeceğim. Bunu ne yapacağız?
O zaman yeme. Ben hayatta yemem. Daha bunun üstüne ben yemek falan... Ya ne güzel yiyordum. Niye böyle bir şey anlattın?
Kazanan kim olacak? Kazanan kim olacak?
Kazanan mazanan yok. Ben karlı çıktım. Çünkü zaten bir önceki videoda 10.000 TL kazanmıştım.
O zaman şöyle yapıyoruz. 5000 lira ben sana veriyorum. Sen bana 5000 lira vermiş oluyorsun. Aramızda bir para alışverişi olmuş oluyor ama kimsede de eksiye düşmüş olmuyor.
Tamam ver. Sen bana 5 vereceksin değil mi?
Sen de bana vereceksin.
Ha nasıl yani?
Bu kadar. Ben sana 5 vereceğim, sen de bana 5 vereceksin.
Ha tamam, param gitmemiş olacak. Tamam, bir an param gidecek sandım arkadaşlar. Çok korktum.
<laughs> Hayır.
Bir an param gidiyor sandım.
Hayır öyle değil. Ben sana şimdi 5 vereceğim, sen bana 10 vereceksin.
Hayır, sen bana 5, ben sana...
Sonra ben 5000'i, ben sana 5000'i sana bir hafta sonra vereceğim.
Tamam hayır anlaştık. İlk dediğin gibi yapacağız. Ha, mızıkçılık yok.
Hayır.
Sen 5 dedin. 5 sen vereceksin, 5 ben vereceğim dedim.
Hayır, sen bana 10.000 lira vereceksin. Ben 10.000 lira 100.000 lira yapacağım. Sonra sana geri vereceğim.
Ya oturmuşuz burada 5000 TL'nin kavgasını yapıyoruz ya. Tam bitirebilir miyiz videoyu?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben şiştiğim için bu hamburgeri bitiremedim. Gamze ablayı da sabote edip 10.000 lirayı vermekten kurtuldum.
Senin yüzünden bir hafta boyunca yemek yemeyeceğim. Kurtları yemiş ya. Kurtlar gözümde canlandı ya.
Sizin de bu tarz anılarınız varsa benim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Gerçekten çok kötü bir anıydı benimkisi. İkimizin de kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın. İğrenç.
Çok güzel bir video.